Konuşmanın başında bugün burada olan tüm üyelerimize teşekkürlerimi sunmak isterim.
Beşiktaş'ın eski başkanı Hasan Arat kulüpten bir yıllığına ihraç edildi. on iki Nisan iki bin yirmi beşteki Divan Kurulu'nda Divan Başkanı Tevfik Yamantürk'ün yumruklu saldırısına uğrayan Arat, kürsüde Yamantürk'ün elini sıkmadığı için üyelikten uzaklaştırıldı. Mali Kongre'de yapılan oylamada Divan Başkanı'nı küçük düşürücü davranışta bulunduğuna hükmedilen Arat, bir sene sonra kongre üyeliğine dönebilecek. Arat'ın başkanlık yaptığı dönemde idari ve mali açıdan ibra edilmedi. Serdal Adalı ise ibra edildi.
Yeri gelmişken
Arat'ın geçici ihraç edildiği Mali Kongre'de Başkan Serdal Adalı eski yönetimi eleştirdi.
Fakat maalesef biz işimize gücümüze bakarken, gece gündüz çalışırken bize bugünleri yaşatanlar meydanı biraz boş buldular gibi gözüküyor. O günleri bize hepiniz el birliğiyle yaşattınız. Ya siz on bir ayda bu kulübün içinden geçtiniz, içinden.
Adalı, tüzük değişikliğine giderek gelirden fazla harcama yapan yönetimlerin bu farktan sorumlu tutulmasını gerektiren maddeyi eklemeyi planladıklarını açıkladı.
Yok, yanlış duymadınız. Biz bu koltuklarda otururken gelirlerimizden fazla harcama yaparsak o açığı kendi cebimizden kapatacağız. Görev süremizin sonunda bu şekilde bir açık verilirse o farkı cebimizden kulübümüze koyarak bu koltuklardan ayrılma sözünü huzurlarımızda veriyoruz.
Başkan Adalı'nın bu vaadine karşın yönetimin sunduğu bütçe reddedildi. Yönetim kurulunun revize ederek yeniden oylamaya sunduğu bütçe ikinci oylamada oy çokluğuyla kabul edildi. Mali Kongrede siyah beyazlıların borcunun on yedi milyar yedi yüz otuz bir milyon lira olduğu açıklandı.
Getirmek istemiyoruz.